Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Bandicam'ın hani böyle oyunlara girince kasıyor diyorsunuz. Onun sorununu size açıklayayım. Bakın arkadaşlar, ben size gireyim. Nasıl hani Bandicam kasmaması için bunları yapacaksınız. Ben şunu açayım. Bakın. Buradan genel video çıktı, bilgi var. Bakın ben arkadaşlar bunu sınırsız yaptım, yani paralı hani alıyorsunuz, ben bedava yaptım. Size de altta linkini veririm. Şimdi de gösteririm. Videoya giriyorsunuz. Videoda ayarlar diyorsunuz. Bakın buraya geldiniz, tamam mı? Buradan şuraya FPS 120 değil. Herkes diyor 120 falan. Burayı 12 yapıyorsunuz. 12. Burayı da 40 yapıyorsunuz. Bakın ben 40. Şurayı benimkiler gibi yapıyorsunuz. Burayı PCM değil MPEK 160 Stereo 4000 yok 44.100 yapıyoruz burayı da. Tamam diyoruz. Burayı alt alıyoruz. Böyle oldu, tamam diyoruz. Şimdi ben Bandicam'ın full sürümünü yapmayı göstereyim size arkadaşlar. İndirilenlerde ben indirmiştim. Size de onu göstereceğim. Bakın. Bunu indirdim ben. Buna tıklıyoruz. Tek tık yapıyoruz. Keymaker. Bakın Bandicam'ı indirmek isteyenler için de şurada link var altında zaten. Keymaker'e giriyoruz. Çalıştırıyoruz. Buraya. Burayı böyle sallıyoruz. Aynı böyle yapmazsanız çalışmaz. Outlook.com Register Application diyorsunuz 5 tane 5 kere. Şöyle. Tamam, bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatayım. Bakalım. Ben yapmıştım zaten. Bilgilere bakın. Seri numarası da var. Bakın ben az önce salladım. Gördünüz. Yaptım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.